Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar arena atlıyoruz. 13. Arenaya geliyorum. Yani artık ne diyeyim, serseriler, iyileştirici ruh. Bunun ismi neydi ya? Çalı, yani şüpheli çalı, elektrodev. Bu neydi? Atıcı, büyücü, büyülü okçu. Bu neydi? Haydut. Bu da lav tazısı ve yeni bir kulemiz açıyor. Kraliyet avcısı. Bu ağır şey için çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar maçımız, o zaman ilk maçımıza geçelim biz. Yani umarım yeneriz. Arkadaşlar kullandığım desteğin en büyük antisi Pekka. Eğer Pekka gelirse hiçbir şansımız kalmıyor arkadaşlar. Yani bir şey yapamıyoruz maalesef. Teşekkürler diyelim arkadaşımıza. Yüksek ihtimalle güzel bir hamle yaptı adam. Aferin. Arkadaşlar iki tane vursa yeter bize. Artar bile. Aferin. Şöyle bir tane yapıştır. Aferin. Şöyle bir tane de iskeletler. Gerek yoktu aslında ama olsun. Ziyanı yok. O vuracak. Bayağı vuracak. İskeletler de vuracak. Çok iyi arkadaşlar. Bence ilk başlangıcı çok iyi. Adama ağır destesini öğrenemedik. Adam ağır destesi. Bence ağır bir deste oynuyor. Çünkü adam hala kartlarını göstermiyor arkadaşlar. Şu Dart Goblin bırakalım. Böyle sağa. Dart Goblin bayağı vuracak. 3 tane daha vur. Aferin. Evet arkadaşlar, adam rush yapmıyor bu şekilde. Yani adamın en büyük hatası saldırmaması bence. Saldı mı sizce? Salmış olabilir. Ya da kule takasına oynuyordur adam. Her ihtimal var. Yani umarım salmamıştır. Yani böyle beleş maç kazanmak istemiyorum arkadaşlar. Yani şöyle tomruk atalım, destemizi çevirelim. Aldık, evet. Teşekkürler diyorum kardeşimize. Eyvallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk maçımız çok iyiydi. Adam direkt saldı. Çünkü adamın antisiyiz. Arkadaşlar maç dışı da çok oynadım. Sizlere o maçlarımı göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim size maç dışında öncelikle arena atladık. Yine arenam hayırlı olsun arkadaşlar. Yorumlarda beklerim hayırlı demenizi. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar beleş evrim gelmiş. Bence siz de alın. Yani arkadaşlar avcı evrimi çok güçlü ve acayip vuruyor. Yani bir de adamları sersemletiyor arkadaşlar. Yani ben size öneririm. Bence alın. Eğer gücünüz yetiyorsa. Yani oynayın durmadan. Arkadaşlar nasıl maç savaş günümüz. Şimdi göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada. Arkadaşlar PKDS. Arkadaşlar sadece PK destelerine yeniliyorum. Ama şöyle arkadaşlar buna bak şunları arkadaşlar, bunu mesela yendim. Bak bunu da yendim. Bunu da yendim. Arkadaşlar bak bu da PK destesi. Bak buna da yenildim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha, PK destelerine hep yeniliyorum. Gördüğünüz gibi.
Bunlar şey arkadaşlar. Başka kule yok edildi. Arkadaşlar ne olduğunu ben de mesela gördüğünüz gibi full zafer. Yani gördüğünüz gibi PK destası ya da ne diyor bunun adı? Mega Şövalye geldi mi? Maalesef kazanamıyorsunuz. Çünkü büyük anti oluyor sizlere. Arkadaşlar sizlere şöyle maçımı göstereyim böyle. İzleyin. Evet arkadaşlar böyle biri geldi karşıma. Şöyle ben direkt klasik giriş, adam durmadan madenci atıyordu. Ben de burada yarasayla karşılık verdim ama yerini tahmin edemiyordum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle adam direkt atar atmaz arkasından. Arkadaşlar bunun olduğunu bilmiyordum. Yani yanlış attım aslında. Orada şey atacaktım. Yavru ejderha. Yani işte orada yanlış attım arkadaşlar. Aslında onu atmayacaktım da yanlışlıkla Dart Goblin attım. Arkadaşlar bir şey olmaz. Yani hata yapabiliriz. İnsanlık hali diyelim. Şöyle çok hasar yemeyelim diye bir Valkyrie alıyorum. Arkadaşlar iki taraftan darlıyorum adamı. Yani mecburi kart atacak. Adam nasıl diyeyim, iksir olarak ben avantajdaydım. İksir olarak avantajlıydım ben. Adam hala bir şeyler atmak zorundaydı. Ama adam atmadı, hasar almak ve kulelerin canı eşitlendim arkadaşlar. Şöyle devam edelim buraları. Şöyle geçeyim ya buraları. Arkadaşlar ben direkt dedim ki kule takası yapalım. Arkadaşlar tahmin ettim. Tomruk tahmini yaptım. Arkadaşlar tahmin ediyordum adam böyle bir şey yapacağını. Önce yarasa atıyordum. Sonra da oraya çekmek için bunu attım. Adam fıçısını attı maalesef. Yani adamın atacak kartı kalmadı herhalde. Gitti fıçı attı. Ben burada hasar almayayım diye garantilemek için bir Dart Goblin attım. Ve hasarsız kapattık. Arkadaşlar eğer Dart Goblin'e bir şey atmasaydı eğer de kuleye rahat alırdım ben bence. Ama Dart Goblin'e helal olsun. 10 seviye şövalyenin canını 1 etti neredeyse. Ya ben orada salıyorum onu çünkü vurmuyor, canı 1. Vuracak durumda değil. Arkadaşlar adam madenci atarak maçı döndürmeye çalışıyordu ama adam başaramadı. Burada yani elim kolu bağlıydı aslında ama iki kat iksir gelmeseydi şu an yenilmiş olabilirim. Adam fıçıyı o kadar sapan saçma bir yere attı ki yani nasıl diyeyim, adam yani eksik kaybı bayağı yaşadı. Ve adam durmadan sapan saçma girdi. Ben orada dedim ki fıçıyı öyle atayım. Yani orada evrimli şey attım ama ben orada tomruğu attım ki ben tahmin ettim iskeletler atar ama atmadı adam. Yani yanıldık. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de savunabildik. Arkadaşlar kuleyi de alıyorum ben. Diğer kuleyi de alıyorum ben. Ama üçüncü kule aslında 3 taça gidecektim ama maalesef adam savunmaya oynadığı için maalesef gücüm yetmedi. Nasıl diyeyim? Hem kuleye hem de şeyi yaparak olmadı. Orada yavru ejderha bırakacaktım. Yine aşıkla işte kulübe bıraktım. Arkadaşlar bu da alır diye direkt bir tane şey bıraktım.
Ben böyle bir şey bıraktım canı bir olsun diye. İkinci vuruşunu yaparsın. Eğer vuruşunu yapsaydı boşuna kırmızı. Ben de bu toksik yaptım biraz. Çünkü adam biraz sonra alkış attı adama. Eyvallah. Yani helal olsun adama. Evet arkadaşlar. O maçımız böyleydi. Bir de size şu yenildiğim maçı göstereyim. Pekka. Arkadaşlar Pekka büyük anti oluyor benim karşıma. Bir de biraz hatalı oynuyordum. Yani adam benim yani seviye kartları çok yüksekti. 14 seviye PK'sı vardı. Ben zaten tahmin etmiştim PK oynadığını. Onun için direkt başladım arkadaşlar. Direkt ben saldırmaya oynadım. Ben sandım ki adam kule takasını oynayacak ama yani adam gitti PK attı aslında. Hata yaptı bir tık. Yani adam kule takasını yaptı. Yani adamı helal olsun, ben tutamadım. Yani yapacak bir şey yok. Yani yine büyük bir şey alamadı. Ve burada kulemizi kaybediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı anti adam. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bu da tam zamanda bir tomruk atıyorum ölmesi diye ama maalesef büyücü son hamlesini yaparak kulemi alıyor arkadaşlar ve arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Size biraz şöyle önlere geçeyim. Arkadaşlar şu savunmayı göstereyim size. Geri git. Ha, arkadaşlar adam bayağı ağır geliyor ama bir şekilde savunabildim burada. Ben de şaşırdım aslında savunmama. Ben sandım yapamam ama yine de hasar yiyerek çıktık. Aslında ben daha avantajlıydım. Kulem 11 seviye, 13 10 seviyeydi arkadaşlar. Ben dedim ki ben bunu alırım. Çünkü bilmiyorum pek anti olduğum için. Yani arkadaşlar yani sonra da geçti. Ben dedim şöyle atayım. Adam da tam zamanda büyücü attı. Dedim hemen önünü keseyim dedim. Arkadan girelim dedim. Adam pek attı. Yani çok bir şey yapamadım adama. Adam direkt kule takasına girdiği için yani maalesef yenildik. Yapacak hiçbir şey yoktu aslında. Adam zaten bayağı antimiz. Bazen antiler yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve burada toparlanamıyorum. Yani nasıl diyeyim, yeniliyorum. O PK vuruş bir tane yapıyor ve büyücü. Bu da aslında biraz maç uzuyor. Elimden geleni yapıyorum aslında. Yani yapacağım en iyisini yapıyordum ama arkadaşlar maalesef hiçbir şey yapamadım. Adam orada çok boşuna iksir harcadı aslında. Ben de bir tomruk, güzel tomruk tahmini yaptım aslında ama arkadaşlar maalesef şu tarafı tutamadık. Yani Valkür atacaktım da yanlışlıkla bebe yavru ejderi attım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hala mükemmel bir savunmaya giriyorum. Dedi ki 6 iksiri çok çöp harcadım. Arkadaşlar adam asla topunu göstermedi bana. Adamın topu olduğunu bilmiyordum. Yani adam maalesef direkt pek attı gibi tuttu beni. Gördüğünüz gibi burada artık yapacağım hiçbir şey kalmamıştı aslında.
Yani gördüğünüz gibi burada yeniliyorum. Arkadaşlar gerçekten elimden geleni yaptım. Ama bazen anti olduğu zaman yenemiyorsun. Şöyle çıkalım. Burada maç bitiyor zaten. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.